Kara Sevdam yedinci bölümde neler olacak? Ishani heyecanlı bir şekilde sınava girer. Ranvir de Ishani'den gelecek haberi beklemeye koyulur. Ishani'nin sınavı iyi geçmiştir. Şimdi sınav sonuçlarının açıklanmasını bekler. Ishani Ranvir'i arar. Sonuçların panoya asıldığını bakmaya gittiğini söyler. Disha da Ranvir'in dikkatini dağıtır. Ranvir, Disha yüzünden telefonu kapatır. Ishani ise sonuçları görüp sınavı geçtiğini söyler. Ama Ranvir telefonu kapatmıştır. Ishani tekrar aradığında Ranvir açamaz. Ishani bozulur. O da bu haberi paylaşmak için Çayır'ı arar. Çayırek Ishani'yi tebrik eder. Ranvir'e bu haberi veren ise Çayırek olur. Ranvir, Ishani'nin ilk Çayır'ı aramasına şaşırmıştır. Ishani eve döndüğünde herkese müjdeyi verir. Büyükanne ise Falguni'yi gazladığı için Falguni bu habere sevinemez. Hatta herkesin içinde Ishani'nin moralini bozar. Ishani bu evlilik meselesi yüzünden iyice sıkışmış hisseder. Ranvir'le dertleşirler. Gori ve Romil ev meselesi yüzünden dava açmaya hazırlanırlar. Sharman onlara destek olacağını açıklar. Ranvir de sarhoş olup Romil'in ailesinin evine gider. Onlara Gori ve Romil'i evlerine almaları için oyuncak bıçakla tehdit eder. Ranvir'i ikna edip gönderirler. Ardından polise ve büyükanneye haber verirler. Ranvir zor durumda. Ranvir polislerden dayak yiyerek tutuklanır. Büyükanne sorumluluğun kendisinde olmadığını söyleyerek Ranvir'i elleriyle teslim eder. Üstüne üstlük onu dövmeleri için de emir verir. Ranvir hücreye atılır. Anne ve babası ağlar. Yardım bulmaya çalışırlar ama Harşat yine evde olmadığı için yardım isteyebilecek kimse yoktur. Gece yarısı olduğu için Ishani'de ne olduğunu anlayamamıştır. Ranvir'in babası Ishani'den yardım istemeyi düşünür. Ishani olanları öğrenince herkes gibi o da büyükanneye gidip ağlar. Kadın kimseyi takmayan acımasız biridir. Harşad'ın kulağına da bir şey gitmemesi için tembihler. Çaresiz kalan Ishani Çayır'dan yardım ister. Çayırek hemen kefalet belgelerini hazırlatır. Ranvir dışarı çıkarken topallıyordur. Her yeri yara bere içinde, kafası sargılıdır. Bir tokatta Ishani'den gelir. Biraz kendisini düşünmesini ister. Büyükanne Ranvir'in çıkmasına şaşkındır. Çayırağın onu çıkardığını duyunca Ishani'nin Çayırağ'ı iyice kullandığını düşünür. Falguni de kızını sıkıştırmaya devam eder. Ishani'nin kararı. Bir ay süre sonunda Ishani çağrılır.
Artık kararını açıklaması beklenir. Herkes heyecanla Ishani'den gelecek cevabı beklemektedir. Büyükanne kararın olumsuz olacağını düşünür. Ranvir de ne cevap vereceğini kestiremiyordur. Ishani kararını açıklamadan Chirag söze başlar. Ishani'nin dört yıl A B D'ye gidip eğitimini tamamlamasını onu bekleyeceğini ifade eder. Ishani ise buna gerek kalmadığını ekler. Eğitimini Hindistan'da yapacağını, evliliğe de ikna olduğunu söyler. Büyükanne ve Ranvir harici herkes sevinmeye başlar. Herkes Ishani'yi tebrik ederken Ishani'nin gözleri Ranvir'i arar. Ranvir ise annesinin kucağında ağlamakla meşguldür. Oysaki herkes Ranvir'in derdine düşmüştür. Evdekiler nişan hazırlığını da Ranvir'in üstüne yıkmaya çalışır. Disha da Ranvir'in yanına giderek ona yardımcı olacağını açıklar. Büyükanne Disha'nın neden böyle davrandığını anlamaya çalışır. Gori ve Romil'in arası yine limonidir. Romil, Gori'nin kendisini bırakıp Pranav'la mutlu mesut yaşayabileceğini söyler. Pranav'ın onun için yaptığı fedakarlığı haber verir. Ranvir herkesin ikinci bir şansı olmayabilir der. Chirag ise Romil'i destekler. Gori Romil'i seçip sonsuza kadar onunla olacağını söyler. Ranvir, Chirag'ın şoförüne rastlar. Adam dilenmeye başlamıştır. Ranvir, Chirag'ın ona tazminat ve iki kat maaş verip çıkardığını hatırlatır. Adam normalde bile maaşını alamadığını, neden işten çıktıktan sonra para vereceğini sorar. Ranvir Chirag'ın oyun oynadığını anlar. Falguni ise Ranvir'in yaptıklarından sonra onun para istemediğini, bu yüzden annesi Amba'ya pahalı bir kolye takacağını söyler. Amba mutlu olur. Büyükanne ise bu evde hizmetçilerin böyle pahalı kolye takamayacağını söyler ve kolyeyi geri ister. Amba vermek istemediğini, bunu satıp borçlarını kapayacağını söyler. Büyükanne kadını boğmaya başlar. Boynuna ütü basıp kolyeyi çekip çıkarır.